Hoş geldin Otto.
Hiç hoş gelmedim Zeki Bey.
Efendim Olcay.
Doktor Otto adliyede. Ya şimdi bu büyük ihtimalle savcıyla görüşecek. Usulsüz dinleme yaptığımız için de bizi şikayet edecek.
Karşı atağa geçti desene. Etsin bakalım.
Bu kaymakam Fatih Keskin beni illegal şekilde izledi ve dinletti.
Merak etme Otto. Biz hemen gerekli adli soruşturmayı açarız, merak etme.
Ya Otto, beni bu saatte bunun için mi çağırdın buraya?
Peşime kuyruk gibi adam taktı. Seninle ancak burada güvenli konuşabileceğim diye düşündüm. Onun için buradasın. O kaymakanın etrafındaki hepsinin peşine düşmemiz gerekiyor. Dağdakilere suikastıyla yapamadığını biz itibar suikastıyla yapacağız. Açıklarını bulup yok etmeliyiz onları.
Bizden olmayan kim varsa potansiyel tehdittir. Hizmeti sekteye uğratacak kim varsa hepsini adım adım takip ederiz. Bizim için tedbir hayatidir.
Bu Yüzbaşı Olcay Demir. Daha önceden bizim radarımıza takılanlardan. Fatih'in gelirken getirdiği en önemli isimlerden biri bu.
Bu da Ahmet Akıncı. Emniyette bize karşı saf tutanlardan. Kalbi mühürlüdür.
Peki açıkları?
Ha. Yani pek dişe dokunur bir açıkları yok. Yalnız bizim şu Ahmet, hani gazeteci Haluk var ya, onunla tartıştı. Hatta adamı tehdit etti.
Bu da oğlu. Zavallı daha buraya adapte olamadı. Okulda şu örgüt sempatizanı gençlerle kavga ediyor. Babası gibi fevri.
Peki yanında bizden kimse var mı?
Olmaz mı abi? Adı Kenan. Genç ama en has talebelerdendir. Yakın zamanda bizim elemanın en sıkı dostu oldu.
O zaman Ahmet'le başlayacağız zinciri kırmaya. Evlerini ateşler salınınca, yuvaları dağılınca, birlikleri bozulunca bakalım ne yapacaklar?